Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yan hesabı görüyorsunuz. Yeni bir etkinlik gelmiş P U B G Mobile'in Kore tarafına. Ayrıyeten tabii yeni gelecek olan premium sandık da burada var. Yani daha önceden gelmiş. Ona buradan da bir bakacağız arkadaşlar. Bedava otuzun üzeri sandık var neredeyse. Onların incelemesini de yapacağız. Bu arada yarın sabahleyin A dokuz Royal Pass geliyor. Kimler Royal Pass'ı ön siparişini yaptı veyahut da yarın alıyorsunuz, yorumlara yazın veyahut da Royal Pass'ı beğendiniz mi beğenmediniz mi onları da yazarsanız sevinirim. Neyin gelmesini istiyorsanız önümüzdeki Royal Pass'larda onlarla alakalı fikirlerinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Açıklama kısmında da WhatsApp kanalımız var, International T V, TikTok var, hepsi var, Discord var. Oralardan da paylaşıyoruz. Ha, videolarımızı bazen çekilişler de olabiliyor. Oralarda gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yandaki benim diğer yan hesabım tabii. Hemen şöyle bir o hesabı ekrana bir vermek istiyorum gençler. Neredeydi abi? Hah, şu şekilde. Yan hesabımıza giriş yaptık. Biliyorsunuz premium sandığın gelmesine ne kaldı abi? Bir saniye hemen şuradan bakarsak sandıklar kısmından özel sandık bittiğinde geliyor biliyorsunuz premium sandık. dokuz gün sonra yani ayın yirmi üçü gibi arkadaşlar, yirmi ikisi yirmi üçü gibi premium sandık oyuna ekleniyor. Bu arada şuradaki giysiyi de alabilirsiniz. Yeni eklemişler. Alalım abi. Sandıkta var biliyorsunuz. Sandıkta mı çarkta mı bir yere eklendi oyunda. Hemen geçelim. Yani şu şekilde bize de gelmesi lazım diye düşünüyorum. Yani oyunun eklemesi lazım. Hani Kore tarafında çok iyi o yönden. Şimdi Kore'ye arkadaşlar yeni bir sandık geldi. Önümüzdeki günlerde bize de gelebilir diye düşünüyorum. Hani anlaşma yaparlar. Şu şekilde abi. Bu setleri biliyorsunuzdur. Bunların adı neydi ya? Bir şey vardı bunun. yirmi iki B set yazıyor. Combat. Burada maske falan var. Göz bandı. Yani güzel setler, değişik. Bunun şurada bir açıklaması. Ha, NIER serisi. NIER serisinin setleri arkadaşlar. Genelde popüler olan set bu. Şimdi burada oyun bize ne veriyor biliyor musunuz? Etkinliğe giriyorsunuz abi. Şurayı ben tamamladım. otuz kill aldığınızda toplam yani bütün, yani bunu zaten ranksız da girdiğinizde halledebiliyorsunuz. Çok rahat. Burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, yirmi sandık bedava veriyor. Bak abi. beşi aldım. Bir beş daha aldım. Bir beş daha aldım.
Bir beş daha aldım. Giriş ödülleri. Dün almıştım. Bugün bir tane daha aldım. İkinciyi aldım. Okey. Ayrıyeten geriye ne kaldı? Yine üç. Burası e, burada üç desek altı, sekiz, on bir, on beş. on beş oradan. Buradan da iki, on yedi, otuz yedi sandık falan arkadaşlar bedavaya veriyor açmanız için. Ya bence bunun hani böyle bir etkinlik bizde de olması lazım. Hani bu genelde hani şuraya geldi. Sandık kısmına normalde bunu işte kırk beş U C'ye, sekiz yüz on U C'ye onlu açabiliyorsunuz. Ama bu şekilde yani üç kere onlu, yedi kere tekli açma şansı oyun size veriyor arkadaşlar. Bence güzel bir özellik Kore'deki. Umarım yakın zamanda bize gelir. Şimdi şöyle bir tabi sandıkların içini de şuradan göstereyim ben size. Abi içinde ne var? İçinde arkadaşlar oradaki setlerin hepsi var. Tabi çıkartabilir miyiz? Süreli de var, süresiz de var. Şansa bağlı ama çıkartırsanız da bedavaya, beleşe getirmiş oluyorsunuz. Şu an elimde yirmi iki sandık var. Hemen şöyle bir başlayalım abi. yirmi ikisini değil de ilk önce bir tanesinden başlamak istiyorum. yirmi iki ya da şöyle bir onludan başlayalım da. Al. Beleş saç. Seti de süreli verdi. Yani çok iyi değil mi ya? Bence çok iyi. Okey. Biz hepsini mi açtık lan? Ha hayır. Tamam, bir onlu daha açalım. Süreli aldık diğer setleri. Sıkıntı yok. Saçı beleşe getirdik ya. Diğer saç da geldi. Yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti bu olay ya. Bak şunu al. Bedavaya getirdik. Seti de şöyle yaparsak. Şöyle time diyelim. Şu çıktı. Bir de bu çıktı. Bence iyi. <laughs> Gelelim premium sandığa. Premium sandık biliyorsunuz setler belli oldu. Yalnız burada e, şeyde P U B G Kore'ye daha önceden gelmiş bu silah. Yani bunu yapabiliriz artık. Mesela sallıyorum arkadaşlar şöyle. Bir tane hani sandığın setleri belli olduğunda eğer bu setler Kore'ye daha önceden geldiyse büyük bir ihtimalle oraya hangi silah geldiyse o setlerle beraber o da eklenecek demektir diye düşünüyorum. İşte önümüzdeki dokuz gün sonra gelecek olan premium sandıktaki A K'yi biliyorsunuz zaten. Bunu tabii daha ayrıntılı göreceğiz. Biz normalde bizde yok bu silah.
Yani yakından bakarsak bu şekilde gayet güzel duruyor. Yani açacak mısınız, açmayacak mısınız bilmiyorum ama yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Şimdi tabii elimizde birkaç tane eritebileceğimiz sandık daha var. Kore'ye girmişken onları da açalım şansımıza. Bakalım burada ne varmış. Yapıştır. Eskiden tabii Kore biraz daha... Oo, don geldi. Oo, ne oluyor? Yoksa iyi bir şey mi gelecek? Ha, mor güzel. Şapka geldi. Bu iyi değil herhalde. Evet demiştim. Tamam. Klasik sandığımız var mıymış? Dört tane de ondan var. Açalım. Ya eskiden destansı şeyler çıkartıyorduk. Şu an tabii şans oranları ne kadar yüksek, nasıl çok bilmiyorum ama eskiden bayağı iyiydi yani. Şimdi elimizde başka sandık olarak ne var? Şuradan premium bir daha alalım. Tamam. Şunu da açalım abi. Şey, klasik ya, ne premium. Ayakkabı geldi. Güzel. Close. Ee, burada güzel setlerin olabileceği, burada silah deseni var mıymış? Var lan. Al burayı açalım hadi. Oo. Set çıkması iyi oluyor. Yani <laughs> hesabı dizmiş oluyorum. Buradaki hesapta biraz bir şeyler var. Oo, saç da geldi. Bitti mi abi? Para bitti mi? Para bitti. Güzel. Neyse. Burayı da bayağı bir yavaştan diziyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Videoyu beğendiyseniz, yani bu Kore'deki sistemimize gelmesini ister misiniz? Yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.